Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ekonomik faaliyet türleri ile ilgili sizinle bir takım sorular çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Bir tane haritalı sorumuz var. Haritada taralı alanların hangisinde ekonomik faaliyetler daha çeşitlidir? Kıymetli arkadaşlar, daha çok gelişmiş olan bölgelerde, yani harita üzerinde baktığım zaman 1, 2, 3, 4 ve 5'e şurası, burası Amerika'nın, ABD'nin doğu kıyıları. Burada daha çok ekonomik faaliyetler çeşitlendiği için buralarda arkadaşlar yapılan ekonomik faaliyet türleri daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabın A olduğunu düşünebiliriz. Diğer şıklara bakacak olursak burası Güney Amerika'nın orta kısımları, yani ekvator çizgisi üzeri. Burada çok fazla bir ekonomik faaliyet yok. Şöyle baktığım zaman Güney Afrika Cumhuriyeti, burası Avustralya'nın doğu kesimleri, daha çok çöl bölgesi diyebiliriz buraya. Burası ise Rusya'nın kuzeydoğu kesimleri, yani Sibirya bölgesi ya da Moğolistan'ın kuzey kesimleri diyebiliriz. Burada da ekonomik faaliyet türleri çok çeşitli değildir. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Diğer soruya geçebiliriz. Birincil ekonomik faaliyetin ön plana çıktığı bir ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir köklü soru. Şimdi birincil ekonomik faaliyet türünü hatırlayalım. Daha çok tarım, hayvancılık, ormancılık gibi daha çok doğadan elde edilen faaliyetlere biz birincil ekonomik faaliyet türü diyebiliriz. Şimdi hangisi söylenemez diyor. Birincil ekonomik faaliyetin ön plana çıktığı bir ülke için hangisi söylenemez? Evet, daha çok gelişmemiş, geri kalmış ülkeler için söyleyebiliriz birincil ekonomik faaliyeti. O yüzden A şıkkına bakıyorum. Kalifiye iş gücü azdır. Evet arkadaşlar, kalifiye iş gücü azdır. B şıkkına bakıyorum. Sosyal kültürel hizmetler gelişmiştir. Arkadaşlar, birincil ekonomik faaliyetin ön planda olduğu bir ülkede sosyal ve kültürel hizmetler daha geridir, gelişmemiştir. Bu nedenle doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer şıklarımıza bakalım. Kalkınmışlık düzeyi düşüktür. Evet. Genç nüfus fazladır. Çünkü doğum oranı yüksek olduğu için evet. D'yi de eledik. E şıkkına bakıyorum. Doğal nüfus artışı fazladır. Evet, burada da zaten söylemiştim. Doğal nüfus artış hızı fazla olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer soruya geçebiliriz.
İnsanlar dünya üzerinde farklı ekonomik faaliyetlerde çalışmaktadır. Bunlar tarım, sanayi hizmeti, bilişim, yazılım ve benzeri gibi faaliyetler olabilir. Aşağıdaki verilen kişilerden hangisi farklı bir ekonomik faaliyet sektöründe çalışmaktadır? Şimdi arkadaşlar gerçekten güzel bir soru. Tam bir AYT sorusu diyebilirim. Evet, hangisi farklı ekonomik faaliyet sektöründe çalışmaktadır? A şıkkı çiftçi Ahmet amca. Arkadaşlar çiftçi burada tarımla uğraştığı için birincil ekonomik faaliyet diyorum. B'ye geçiyorum. Halk otobüsü şoförü Ufuk Bey diyelim. Evet, bu da arkadaşlar hizmet sektörü olduğu için üçüncül ekonomik faktör olacak. Yani biz birincile tarım ve hayvancılık dersek, ikincile sanayi sektörü dersek, üçüncüle de arkadaşlar hizmet sektörü diyeceğiz. O yüzden bu da üçüncül oldu. Devlet memuru Kadir Bey, bu da arkadaşlar üçüncül. Pazarlama ve satış sorumlusu Duygu Hanım, bu da arkadaşlar üçüncül. Güvenlik görevlisi Hasan Bey, bu da arkadaşlar üçüncül oldu. Evet, doğru cevabımızı zaten A şıkkı olduğunu hemen görebiliyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi üretimi etkileyen beşeri faktörler arasında yer almaz? Evet değerli arkadaşlar, şimdi A şıkkına bakalım. A. Sermaye birikimi. Evet, sermaye birikiminin arkadaşlar bir beşeri faktör olduğunu söyleyebiliriz. Hemen geçiyorum B. İş gücü kaynakları. İş gücü de arkadaşlar bir beşeri faktördür. C'ye bakıyorum. Teknolojik kaynaklar. Teknolojik kaynaklar da bir beşeri faktördür. D'ye bakıyorum. Sanayileşme durumu. Bu da arkadaşlar beşeriyatla ilgili olduğu için onu da eliyorum. Hemen E'ye bakıyorum. Bakın iklim koşulları var. İklim koşulları doğal bir faktör olduğu için arkadaşlar doğru cevabımızın E olduğunu söyleyebiliriz. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilen, yani arkadaşlar doğada kendisini yenileyebilen anlamında enerji kaynaklarından biri değildir? Şimdi arkadaşlar su bitmeyen, kendisini yenileyebilen. O yüzden A'yı eledim. Güneş Keza su gibi o da arkadaşlar her gün güneş doğar, ne yapar batar, tekrardan doğar. Ama dünyada hiçbir zaman yok olmaz. Evet, dünyanın zaten enerjisi güneştir. Evet, C'ye bakıyorum. Rüzgar hiçbir zaman bitmez. Bu da arkadaşlar kendisini yenileyebilen bir enerjidir. D'ye bakıyorum. Jeotermal enerji. Bu da arkadaşlar yenileyebilir. Yani kendisini belli şartlar dahilinde yenileyebilen bir enerji. Ama linyit, petrol gibi madenler ve enerji kaynaklarının birçoğu arkadaşlar kendisini yenileyebilemediği için tükenebilen enerji kaynakları içerisinde oluyor. Bu nedenle doğru cevabın E olduğunu söyleyebiliriz ve geçiyoruz diğer sorumuza. Aşağıdaki bölgelerden hangisinde birincil, yani tarım, hayvancılık, ormancılık gibi doğadan elde edilebilen birincil ekonomik faaliyetler ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlere göre daha az gelişmiştir? Evet arkadaşlar, birincil ekonomik faaliyetler daha az gelişecek. O yüzden ikincil ve üçüncül denildiği zaman daha çok sanayi ve hizmet sektörü, sanayi ve hizmet sektörü gelişmiş olan bölgeleri bulacağız. Amazonlar arkadaşlar daha çok ormancılık faaliyetinin ön planda olduğu, yani birincil. Orta Asya arkadaşlar burada da daha çok hayvancılık ve tarım faaliyetlerinin yürütüldüğü birincil faaliyet. Kongo Havzası baktığım zaman arkadaşlar burada da daha çok ormancılık faaliyetlerinin olduğu birincil ekonomik faaliyet. Orta Afrika Cumhuriyeti ve de Orta Afrika ülkelerine baktığım zaman burası da çok fazla gelişmemiş. Daha çok hayvancılık ya da tarım faaliyetlerinin ön planda olduğu birincil faaliyet. Bakın arkadaşlar A, B, C ve D'yi burada topladım ve geriye ne kaldı? Batı Avrupa kaldı. Batı Avrupa daha çok ikincil ve üçüncül faaliyetlerin geliştiği alanlar diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız Edirne oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.